Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere iktidar nihayet EYT konusunda yelkenleri suya indirmiş, yeşil ışığı yakmış, yıl sonuna kadar EYT meselesini çözeceğiz demişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, masamızda formüller var, aslında tek formül var demişti. Öyle medyada görünen haberlere inanmayın, bizim için bir Türk modeli olacak demişti. Sendikalar masada olacak demişti. Hazine ve Maliye Bakanlığı masada olacak demişti ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı masada olacak demişti. Bu çalışmaların yeni yorumları, yeni açıklamaları, yeni flash bilgileri gelmeye devam ediyor. Aslında SGK uzmanlarının EYT konusunda tek bir çözüm önerdiğini buradan onlarca defa söylemiştik. 99 öncesi 4447 sayılı yasanın çıktığı o gün o yasanın iptaliyle aslında EYT mağdurları tüm haklarına kavuşacaktı. Muhalefetin verdiği destekler devam ederken SGK uzmanı Özgür Erdursun sosyal medya hesabında çarpıcı bir paylaşımda bulundu arkadaşlar. EYT yasasında, EYT düzenlemesinde 3 ihtimal var dedi arkadaşlar. Hani biz de daha önce belki onlarca defa söylemiştik. İktidar masaya, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı masaya sadece sendikaları çağırmasıyla, özellikle EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak'ı çağırmamasıyla aslında bir ortada buluşma durumu, bir anlaşma durumu, bir el sıkışma durumu olacak gibi görünüyor demiştik. Yani örneğin 52 yaş, 53 yaş, 55 yaş sınırı tekrar getirilecek, sendikalarla el sıkışılacak ve seçim öncesinde mitinglerde EYT'yi çözdük diyecekler diye düşünüyorduk. Tabii ki Sayın Vedat Bilgin'in biz yeni çalışmamızı Ocak ayında meclise getireceğiz derken gelecek formül eğer iktidarın yanında muhalefeti ikna etmezse onlar da bunu onaylamayacak. Bakın biz EYT'yi meclise getirdik ama muhalefet buna da köstek oldu. Muhalefet EYT'yi çıkarmamızı istemiyor, EYT mağduriyetinin devam etmesini istiyor diyecekler demiştik. Şimdi de EYT'de 3 ihtimal var diyen Sayın Özgür Erdursun var arkadaşlar. Bu ihtimaller aslında biz az çok biliyoruz. Tekrar paylaşmak istiyoruz sizlerle. EYT'de SSK'da 7200 9000 gün prim istemeleri imkansız diyor arkadaşlar. 3 ihtimali sıralıyor. Yaş şartının tamamen ortadan kaldırılması ki bunu EYT mağdurlarının hepsi istiyor. İkinci ihtimal kadınlara 48, erkeklere 50 yaş şartı getirilmesi. Sanıyoruz ki bu maddeyi birçok EYT mağduru kabul edecektir. Ama tüm EYT mağdurları haklarına kavuşamayacak bu maddeyle. Üçüncü ihtimal ise kademeli emekliliğin 5 yıl geri çekilmesi olacak.
Yani EYT mağdurları örneğin 58 yaşında, 60 yaşında emekli olacaksa şu anki durumda 5 yıl geriye çekilecek. Diyecekler ki evet siz EYT mağdurusunuz ama sizi hemen emekli edemiyoruz. Kaç yaşında emekli olacaksanız 5 yıl bunu geriye çekeceğiz. Yani bir nevi erken emeklilik ihtimalini sizlere tanıyacağız. Belki de düşük maaş tanımlayacağız diyebilirler. Bunu da EYT mağdurlarının bizce %90'ı kabul etmeyecektir arkadaşlar. Sayın Erdursun bu maddeleri son durum bu diyerek duyurmuş. EYT'liler birinci seçenek dışındaki hiçbir seçeneği kabul etmeyecektir diyerek de eklemiş arkadaşlar. Bizim tahminlerimizi söyledik. Bu paylaşımın aslında 4447 sayılı yasanın tamamen ortadan kaldırılması gerektiğini iddia eden, isteyen yorumlar altında EYT mağdurları olarak paylaşılmış. Biz daha önce onlarca defa söyledik. EYT mağduriyetine bir formülle çözüm bulmak imkansızdır. EYT mağdurları haklarının tamamen iadesini 99 öncesinde SGK girişi olanların o günkü haklarla tamamen emekli edilmesini istediklerini, hatta ve hatta ABO oranlarını o günkü ABO oranları dikkate alınarak maaşları hesaplansın isteyecekler. Zaten EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak da gerek mitinglerde, gerek salon toplantılarında, gerek de sosyal medya paylaşımlarında bunu sık sık dile getiriyor. EYT mağduriyeti EYT yasası çıktıktan sonra bitmeyecek. Aslında devam edecek. EYT topluluğu olarak, EYT Derneği, EYT Federasyonu olarak emekli maaşı bağlama oranlarıyla alakalı da girişimlerimiz devam edecek. EYT mağdurları bugün emekli olsa ne kadar emekli maaşı alacaklar? En düşük biliyorsunuz hazine desteğiyle 3500 lira emekli maaşı bağlanıyor. EYT mağdurları evet emekli olduktan sonra 3500 lira maaş aldıklarında acaba geçinebilecekler mi? Yoksa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi çift dikiş, yeni bir işte mi çalışacaklar? Tabii ki çift dikiş yapacaklar. Görünen köyde kılavuz istemez. Hiçbir emekli şu an 3500 lirayla geçinemez. Özellikle evi kiradaysa, özellikle okuyan çocuğu varsa, öğrenci varsa o evde 3500 lirayla geçinmek imkansız. Emekli maaşlarının tabii ki muhalefetin de istediği gibi onlarca kez teklif sundukları gibi en düşük asgari ücretle eşitlenmesi gerekiyor. Zaten EYT Federasyonu da EYT yasası çıkması durumunda, EYT mağdurlarına bir formülde anlaşılması durumunda EYT Federasyonu'nun dağılmayacağını, EYT'nin bir dernek olarak devam edeceğini, emeklilerin haklarının daha fazla kazanılması için özellikle ABO oranlarında çalışmalar devam edecek demeye devam ediyor arkadaşlar.
Sayın Vedat Bilgin'in, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin'in söylemleri güzel. Yıl sonuna kadar EYT meselesini çözeceğiz diyorlar. Kapsamlı bir formülde anlaşacağız diyorlar. Bu kapsamlı formül içinde staj ve çıraklık mağdurları olabilir. ABO oranı mağdurları olabilir. Prime takılanlar olabilir. Zaten EYT yasası, daha doğrusu EYT düzenlemesi çıkacaksa eğer bunları da kapsaması gerekiyor. Sadece yaşa takılanları değil. Tamam, yaş uzun bir süreç. Örneğin 85 yılında, 90 yılında işe başlamış kişiler gelmişler 55 yaşlarında, 53 yaşlarında, 50 yaşına hala emekli olamıyorlar. EYT mağdurlarına bir düzenlemeyle 5 yıl, hani geçtiğimiz günlerde yine bir haber, bir kulis bilgisi gelmişti. Kadınlarda 3 yıl, erkeklerde 5 yıl yaşı geriye çekme durumu var denmişti. Ama aynı AK Parti milletvekilleri emeklilik için bir yaş şartının şart olduğunu söylemişlerdi. Geçtiğimiz aylarda bir AK Partili milletvekili 50 yaşından bahsetmişti. Yani EYT mağdurlarına tamam biz yasayı çıkarıyoruz size diyecekler ama 50 yaşına gelmezseniz emekli olmayacaksınız denilebilir. Ya da daha önce de kanalımızda birçok defa paylaşmıştık. EYT mağdurlarına gelin size emekli edelim. Almanya formülü, Finlandiya formülü, Hollanda formülünde olduğu gibi örneğin alacağınız maaştan %10, %15 yıllara göre kesinti yapacağız denilebilir. Umuyoruz bunlar gerçekleşmez. Umuyoruz. Sayın Erdursun'un belirttiği gibi 3 ihtimalin birinci ihtimali gerçekleşir. Yaş şartının tamamen ortadan kaldırılması gerçekleşir. Umarız EYT mağdurlarına da geçinebilecekleri güzel bir maaş bağlanır arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? EYT yasası çıkmasına az bir süre kaldı. Çalışmalar devam ediyor. Nasıl bir çalışma bekliyorsunuz? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.